Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü üzerinize musallat edilen bir büyüdür. Yani sizin her şeyinizin bozulması için yapılmış olan bir büyü. Bu işlem hakları bozar ve sizi tamamen kötü, olumsuz duruma düşürür. Böyle bir şeye maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki sorun problemler ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yaptığınızda üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzluk ne varsa hepsinin ortadan kalkması için gerekli yolları size göstereceğim. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz bana. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi çevrenizde olan birine eğer aşık olduysanız yakın olmanız için ikinizin arasına ısıtma işlemi yapılıyor. Bunu yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Tek yapmanız gereken aynı zamanda hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum derseniz sorunlarınızda daha çabuk çözüm bulmaya çalışırım arkadaşlar.